Ailece Mutfaktayız kanalıma hoş geldiniz. Bugün biber dolması yapacağım. Yazın ki bu taze biberleri doldurunca böyle yumuşak yumuşak oluyor ya, böyle içi vıcık vıcık. Biz onu pek sevmiyoruz. O yüzden hafif bir böyle kızgın yağ atıp bir çevireceğim. Dolmalarımı kızartıp ondan sonra dolduracağım. Öyle çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Fırınlanmış gibi oluyor. Bunun için malzemelerim, ben bayağı bir çok yapacağım dolmayı. Böyle büyük bir kase pirinç aldım. Burada 3-4 tane soğanı doğradım. Burada baharatlarım var. Kimyon, karabiber, nane, kırmızı toz biber, pul biber. Burada da 3 yemek kaşığı kadar domates salçası. İşte biberlerimizi atıyoruz yağa. Çok fazla değil böyle. Sadece hafif rengi dönecek. İşte biberlerimiz istenilen kıvama geldi. Çok fazla kızarmayacak zaten. İstediğimiz kıvam bu. Evet, ben diğerlerini de kızartayım, bu şekilde devam edeyim. İşte biberlerimiz çok güzel kızardı. O sası kokusu gitti. Harika oldu. Şimdi içimizi yapalım. Bu soğusun. Soğanlarımızı incecik doğradım ben. Tencereye alalım. Yağımızı ekleyelim. İyice bir kavrulsun bunlar. Soğanlarımız çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi salçamızı ilave edelim. Onun da kokusu çıkana kadar kavuralım. Bol soğanlı, çok güzel oluyor. Salçamız da çok güzel kavruldu. Şimdi yıkamış olduğum pirincimi de ekliyorum.
Baharat çeşitlerimizi de ekleyelim. Bir çay bardağı da su ekliyorum. Çünkü biberimizi kızarttığımız için pişme süresi kısaldı. İçi çiğ kalabilir. Biber daha çabuk pişebilir. O yüzden bir çay bardağı su ekledim içimize. İkisi eşit oranda pişmesi için. Evet, kısık ateşte biraz içimiz dinlensin. Suyunu çeksin. Biz bir demet maydanoz var, onu da doğrayalım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu atalım. Bir demet de maydanoz. Harika oldu içimiz. İçimiz hazır. Biberimiz de soğudu. Şimdi dolduralım. Tenceremize dizelim. Pirincimiz diri olduğu için çok fazla doldurmaya hiç gerek yok. Böyle kabarmasına müsaade edecek kadar boşluk olması gerekiyor. Bu şekilde dizelim. Ben üstüne domates değil de bu şekilde kapağını kapatmayı tercih ediyorum.
Bu şekilde tenceremize bir dolduralım. Evet, biberlerimiz hepsi doldurdum. Kapaklarını da kapattım. Şimdi üzerine bir salçalı sos yapalım. Bu biberden kızarttığımız kase dibine yağları süzülmüş. Oraya bir yemek kaşığı salça koyuyorum. Bunu biraz sulandıracağım. Üzerine vereceğim. Sosumuz hazır. Her yerine gezdirelim. Biraz da sıcak su. Dolmamız hazır. Şimdi ocağa verelim. İçi ve dışı iyice yumuşayana kadar pişirelim.